Onu anlatacak mı?
Derneğimizin geleneksel olarak düzenlediği Cumhuriyet Balosu ve çeşitli dallarda ödüllere layık görülen değerli kişiler listemizde yönetim kurulumuz bu yıl özellikle Karahantepe kazılarında tarihin akışını değiştirecek buluntulara imza atan, aynı zamanda Göbeklitepe'nin de kazı başkanı ve Taştepeler Projesi'nin bilim kurulu danışmanı Profesör Doktor Necmi Karul'u iki bin yirmi dört yılı Bilim İnsanı Ödülüne layık görmüştür. İstanbul Üniversitesi Prehistorya Anabilim Dalı'nda lisans ve yüksek lisansını tamamlayan Karul, doktorasını iki bin yılında Berlin Freie Universität'te tamamladı. Doktorasının ardından da Atlas Dergisi Arkeoloji e, editörlüğü yapan iki bin beş yılında Harvard Üniversitesi'nde araştırma bursu aldı. iki bin dokuz iki bin on iki yılları arasında Türkiye Bilimler Arkeolojisi Akademisi Arkeolojisi Dergisi TÜBA-AR Editörler Kurulu üyeliği yaptı. iki bin on üç iki bin on altı yılları arasında E J A Journal of European Archaeology dergisi ve iki bin on dört yılında iki bin on dört yılından bu yana Türk Eski Çağ, Çağ Bilimleri Enstitüsü Collegium Anatolicum ve Studia Prehistorica dergisi Editörler Kurulu üyeliklerini ve Magma dergisi Arkeoloji editörlüğünü sürdüren Karul, aynı zamanda Alman Arkeoloji Enstitüsü, Avusturya Arkeoloji Enstitüsü, Türk Eski Çağ Enstitülerinin muhabir üyesi ve ICOMOS Türkiye Milli Komitesi üyesi. iki bin yedi iki bin on beş yılları arasında Arkeologlar Derneği İstanbul Şubesi'nin başkanlığını yapan Karul, iki bin dört yılından itibaren Bursa Aktopraklık Höyük Kazı Başkanlığı ve iki bin on yılında başlayan Siirt Gusir Höyük kazılarında bilimsel danışmanlığın yanı sıra Göbeklitepe ve Karahantepe'nin kazı başkanı ve Taştepeler Projesi'nin bilim danışmanı olup halen İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarih Öncesi Anabilim Dalı Başkanlığı görevini sürdürmektedir. Necmi Karul aynı zamanda Bursa UNESCO Derneği'nin Bilim Danışma Kurulu Başkanı'dır.
Karahantepe kazıları yirmi Aralık iki bin yirmi üç tarihinde Çin'de düzenlenen beşinci Şangay Arkeoloji Forumu'nda aralarında otuz iki ülkeden söz sahibi katılımcıların yaptığı dokuz yüz yetmiş üç değerlendirme sonucunda alınan kararla dokuz saha keşif ve araştırma projesi arasından seçilerek dünya ölçeğinde şimdiden önemli bir yer edindi. Bu büyük başarının ardından hocamız yurt içi ve yurt dışında Almanya, Hollanda, Polonya, Danimarka, Finlandiya, İtalya, Japonya, Amerika Birleşik Devletleri gibi birçok ülkede seminerlerle Taştepeleri tüm dünyaya tanıtmaya devam etti. İşlerinde arkeolog, tarihçi, uzay bilimci gibi bilim insanı ünvanlı birçok kişi ve kurumun Göbeklitepe özelinde başlattıkları kazıların bilinçli durduğu, buluntuların gizlendiği gibi birçok yalan haberin yanı sıra Neolitik insanının tüm tabuları yıkan bilgi, beceri ve sanatına saygı duymadan yapıları dünya dışı varlıklara bağlayan bir kesimle de bilimsel yollardan mücadele vermeye devam etmektedir. Necmi hocamızın başkanlığında yürütülen bu değerli çalışmaların sonucunda tüm dünyada ilk defa gerçekleştirecek olan Dünya Neolitik Kongresi uluslararası ölçekte yeni bağlamda tekrarlanacak ve sonraki yıllarda da sürdürülecek bir etkinliğin başlangıcı olacaktır. dört sekiz Kasım iki bin yirmi dört tarihlerinde Şanlıurfa'da ilk kez gerçekleştirecek olan kongreye yerli yabancı bin bilim insanı yedi yüz beş bildirgeyi tartışıp karara bağlayacak ve önemli sonuçlar tüm dünyada Neolitik çağın yeniden tanımlanmasına vesile olacaktır. Dernek yönetimi olarak değerli hocamıza hak ettiği bu ödülü vermekten son derece mutluyuz. Hocamız şu anda Taştepeler Projesi için İtalya'da bulunmakta. Bu nedenle bu ödülün kendisine çok onere ettiğini, en içten duygu ve düşüncelerini teşekkürleriyle yönetim kurulumuz ve tüm üyelerimize selam ve saygılarını ifade etmiştir. Necmi hocamızın ödülünü almak üzere İstanbul temsilcimiz ve aynı zamanda Karahantepe Araştırmalarını Destekleme Derneği Genel Sekreteri Recep Topçu'yu huzurlarınızda kürsüye davet ediyorum. En güçlü alkışlarınız.